Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber CSGO'da Overwatch yapacağız. Bundan önceki Overwatch bölümlerini izleyebilirsiniz. Bu videoda normalde facecam var, eğer şu an facecam sizse tam bilmiyorum. Kameram galiba yine sapıttı. Kaymalar oluyor, benimle alakası olmayan, yani videoyla alakası olmayan, renderla alakası olmayan, kendi kendine kaydırıyor. Ağzım oynuyor, ses gelmiyor, ses geliyor, ağzım oynamıyor gibi şeyler yapıyor kamera kendi kendine. Neden yapıyor hiçbir fikrim yok. Bundan önceki iki mafya bölümünde de o yüzden kamera yoktu. Normalde kamera vardı da, yani benim seçeneğimden dolayı değil ne yazık ki, onu da söyleyeyim şimdiden. Bu videoda da eğer kamera yoksa sıçtık demektir. İnşallah yakın zamanda, yakın kısa bir süre içerisinde düzeltirim eğer sıçtıysak. Bu arada Mafya 2 demişken önceki Mafya 2 bölümlerini izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni seriye başladık, güzel bir seri olacak. Bu CS Overwatch'imizde bakalım daha neler yapacağız. Bu sefer arkadaşlar ne düşündüğümü direkt belirtmeyeceğim. En son söyleyeceğim. 5-4 Dust, uzun süredir Dust görmüyordum. Çok iyi oldu. Ya bu benim oyunum bile olabilir. Belli olmaz da. Hadi bakalım. Görür görmez vur. Neyse, fazla yorum yapmayacağım bu bölüm, dediğim gibi izleyeceğiz. En son yorum yapacağım. Hani etrafı kontrol ediyor. Ama sanki bak bir şey diyeceğim. Sanki duvar mı izledi de onların geleceğini anladı da o yüzden buraya bakıyor, burada kaldı. Siz ne düşünürsünüz bu konuda bilmiyorum ama sanki duvarı izledi de adamların geleceğini... Ama niye ıskaladım peki? Çok saçma bir şeydi. Yani tamam, bir kişi hep bir kişi arkada kalır, götü kollar ama şöyle bir olay var. Sanki gidecek gibiydi. Baktı bir an sol tarafa, böyle duvara doğru baktı. Ve sonra vazgeçti gitmekten. Mistik bir şekilde pite girdi. Bakalım. Ama çok iyi vuramadı yani vuramadı doğru düzgün. Burayı da yorumlamayacağım. En son konuşacağız dediğim gibi. Bazıları çünkü rahatsız oluyormuş. Mesela ben aa tamam Volek olabilir dediğim zaman direkt videonun başına karar verdim zannediyorlar. Olabilir de tamam kesin bu adam Volek dedim gibi anlıyorlar. O yüzden başlarda yorumlamıyorum. En son yorumlayacağız bakalım hile mi değil mi? Sizle beraber karar vereceğiz. Bence bu el ace atar bu adam. Denerse tabii.
Diğer adamın yeri de belli oldu. Bu arada arkadaşlar bu videodan önce mi gelir sonra mı gelir bilmiyorum ama evde tek başına bölümünü eğer yayınladıysam evde tek başına serisini de izlerseniz sevinirim. O da gayet güzel bir seri olacak.
Come on, let's go.
Baktığımızda takımda birinci değil, üçüncü. Birinci olmasına da gerek yok zaten hile olması için. AWP oynuyor sürekli. Belki de AK gibi silahları oynayamadığı içindir.
Flashbang.
Şu ana kadar hiçbir şey diyemem. Çünkü mesela şöyle bir düşünelim. Burada Volek olsaydı kimsenin olmadığını bilirdi. Ama baktığı yöne şansına adam zıplayarak geldi. Şans var galiba bu adamda yani, öyle düşünüyorum. Birazdan mal gördü yani ileride sola girdiğini ama yakın zannetti. Bence biraz şansı yaver gitti bu bir iki pozisyondur. Sürekli AP'yi ona atıyorlar. AWP oyuncusu belli ki.
Throwing a flashbang.
Parası da yok. Adam silahsız kaldı. Verdi bir şekilde. Tamamdır. Falan. Belki de şeyden reportlanmıştır. Oyun bozanlıktan. Ki bence var şu an. Ben bunu oyun bozanlık derim. Hem vakit kaybına yol açtı, hem can kaybına. Hem de neredeyse yani T-Base'de bekliyorlardı. O adam gelse de hepsini vurabilirdi. Baksana trollü önüne falan geçiyor. Galiba ilk defa ciddi bir oyun bozanlık vakasıyla karşınızdayım.
Throwing flashbang.
Tamam, bunu oyun bozanlığı çakıyorum her türlü. Onun dışında bakalım hile olarak düşünmüşler bunu.
Grenade out.
Ben bunu oyun bozanlığı çakıyorum. Eli kaybettirdi adam. Boş yere. Hem de kendi takıma baksana hala trolleme devam ediyor.
Flashbang. Fire in the hole. Deploying flashbang.
Şimdi şöyle bir şey var. B'ye gideceksen niye bombayı ona verdin ki? Adamda oto var yani. Sende silah bile yok. Çekmedi yani. Çekemez zaten. Para yok. Şimdi de böyle pozisyonlarda sanki biraz izliyormuş gibi geliyor. Hani en azından aimbot demesem bile sanki duvarlara bak, mesela o pitteki durumunu göz önüne aldığımızda da biraz şaşırtıcı oldu ama yine şans faktörünü öne koyabiliriz. Geride hep bir kişi kalır genellikle. Geride kalmayı seçti ve şansına da adamlar geldi. Ama sanki duvara baktı öyle karar verdi gibi oldu ama bilmiyorum, emin değilim. Zaten bunu oyun bozanlıktan bir reportluyoruz. O kesin. Onun dışında hile de olabilir aynı zamanda. Niye olmasın?
Belki de oyun bozanlıktan report yememiştir. Hileden report yani hile olduklarını düşündüğü için report atmıştır karşı takım. Mesela bak. İşte batırdı. Karşı takım üçünün de A'ya gitmesi biraz şaşırtıcı. B'ye de gidebilirdi bizim adam. Yani niye üçü de A'ya gitti ki? Sıradan bir şey oyunu. Buradan pek hilemsi bir şey çıkmayacaktı. Mesela bu el son olmasa bile bundan sonraki el son olabilir. Bakalım CT'de ne yapıyor? Bak skin için bence bu Türk var ya, skin için gitti Orion, Orion için gitti USP'sini atıp Orion'u aldı.
Smoke. Throwing a decoy.
Gerçi bir şey değişir mi? Değişmez. Yani yapabilir. Niye yapmasın ki? Sakinliğini koruyarak oynuyor. Bu da demek oluyor ki tekliyle nasıl oynanması gerektiğini biliyorum. Mesela arkadaşlar USP ile oynarken biraz sakinliğinizi koruyup böyle tık tık sıkmanız gerekiyor. Adam dibinizde olsa bile, fark etseniz dibinde olsa bile 10 milisaniye aralıklarla sıktı. Evet 10 milisaniye eminim. Saydım. 10, 10, 9, 10, 8 diye böyle tık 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 yaptı. Ama mesela Glock'la falan oynarken yardır koş. Değil mi? Mesela bak yardırdı tek 9'da hiç boka yaramadım.
Flashbang.
I'm an albatross. Abi şimdi bence nişan desteği yok. Çünkü aim olarak hiç iyi bir hareket de yapmadı. Yani hilemsi bir şey de yapmadı. Dış destek olduğunu zannetmiyorum. Şimdi oyun bozmak bence yeterli. Bir de görüş desteğini düşünüyorum. Şimdi ilk başta pitte tam gidiyor, tamam bir kişi kalır sonra değil mi? Bir kişi kalır. Genelde AWP oyuncuları kalmaz ama bir kişi kalır sonra arkayı gözlemek için. Şimdi şöyle düşünün. Tam gidiyordu. Duvara baktı. İki kişinin geldiğini, eğer hileyse eğer, duvara baktı. İki kişinin geldiğini gördü. Geri döndü, kalmayı bekledi ve pusuya yattı. Ve hatta yani tam adam geleceği zaman böyle sanki cidden önceden biliyormuş gibi bekle bekle tak diye ateş etti ama vuramadı.
Peki bu şans mı? Şöyle bir olay, şu olay hile olup olmayacağını tekrar düşünmeme neden oluyor. B tünelde, son roundlara doğru B tünelde geldi, bir kişi vurdu, tamam güzel. 3 kişi vardı B'de. 3B neden 3B yaptılar bilmiyorum. Bir kişi vurdu, güzel. İkinciyi de şutu kaçırdı. Sonra adamlar mid'e doğru gitti kapıdan. Kapıdan çıkıp mid'e gittiler. Volek olsa bekler miydi hala? Ama bu adam ısrarla bekledi. Tuttu oraya aim'ini koydu. Sanki resmen geleceklerini biliyormuş gibi bekledi. Şans, bence şans. Yani bunu Volek'le algılayamazsınız. Eğer Volek olsaydı zaten adamların dışarı gittiğini gördüğü için direkt içeri dalardı. Kapıya bakardı. Bence bu tamamen şans. Adamın bir tanesi de sonra tekrar kapıdan geri girip oraya doğru zıplayarak geçti. Gerçi orada da öldü. Bilmiyorum. Kararsızım. Ama görüş desteği demeyeceğim. Oyun bozanlıktan reportlayacağım sadece. Zaten her türlü reportlamış olacağım adamı suçtan dolayı. Bu arada kamerada sıkıntı olabilir dediğim gibi. Bir de ayrıca yeşil ekran yapamayabilirim yeşil giydiğim için. Aman boş verin arkadaşlar. Önemli olan sizlerle iyi vakit geçirmek. Beni böyle arka planlı görseniz de çok sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar, sizin yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bence iyi yorumladım ben. Ön yargıla yaklaşmadan, hemen hile ya da hile değil demeden sona kadar izledim. Oyun bozanlık olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlarınızı aşağı yazın. Ona göre kararımı ben bildireceğim. Dediğim gibi erteliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.